Herkese merhaba dostlar, ben Ferit. Bugün P U B G Mobile'de yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün efsanevi bir hesabımız var. Onu tanıtıyorum. Yanımda Ali var. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kardeşim ee, bir hesap tanıtım videosu çekelim dedik artık. Arkadaşlar videoya geçmeden önce tamı tamına sizden beş yüz like bekliyorum.
Tabii tabii.
Şu altta like tuşu var ya, şu ücretsiz değil mi kardeşim? Ben nasıl ücretsiz eşya videolarını çekiyorsam, tabi nasıl ücretsiz eşya videolarını çekiyorsam devamını getirmenizi istiyorum.
Attınız bir anda like'ı.
Neyse biz efsane videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bu hesabı bize veren Ali kardeşime çok teşekkür ediyorum. Onun da TikTok hesabını açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Kesinlikle takip etmenizi istiyorum. Çünkü efsane vuruşlar çekiyor. Kardeşim sen de gözünü renklendirmek istiyorsan Ali'nin TikTok hesabına bir bakmanı isterim. Neyse biz videomuza geçelim. Arkadaşlar bu hesabımız dokuz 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 dokuz
A few moments later.
dokuz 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 dokuz
Two hours later.
dokuz dolarlık bir hesabımız. Bak efsane, bak efsane setler var içinde. Hani gayet benim beğendiğim şahsen, hani maddi olarak güzel bir hesap. Ba- bazen bu setleri çıkaramayan kardeşlerimiz varmış. Bak hatta baksana burada Ersin Yekin seti bile var ya. Adam buna otuz beş bin U C basmıştı. Ee, bazı YouTuber'lar, isim vermeyeceğim tabii şu anda. Adamlar çıkaramamıştı. Baksana adamlar, Ali burada yani resmen tek mi attın kardeşim sen bunu? sekiz K'ya mı çıkarmıştın? Kaça çıkardın?
sekiz K'ya çıkardım bunu.
Baksana adam gelmiş tek atmış ya. Şansa bakar mısın ya? Böyle bir şey yok. Bak setlerimizi tek tek gösterelim. dokuzuncu sezon setimiz var. Bak ben bunu da beğenirim aşırı bir şekilde. Sonra ee, maskeli medium seti değil mi bu? Cübbesiymiş pardon.
Evet.
Ali bir ara bu seti üstünden <laughs> çıkarmıyordu kardeşim.
Ha. <laughs> Çıkardım full bunu yiyordum ha.
Aklıma geldi. Ya- yayınlarda bu seti Ali'nin üstünden çıkarana helal olsun diye yani. Sonra onuncu sezon Royal Pass'ımız var. on birinci sezon. Bak ben bunu vallahi beğeniyorum ya. Kendi keşke diyorum ki kendi hesabımda M dört buz diyarı olsaydı da yan hesaplara geçip durmasaydım. Başka hesaplarda oynamasaydım. Hani cidden güzel setler vardı. Ha biri oyun hesap değişikliği yaşadım. Yani keşke yaşamasaydım da bir hesapta kalsaydım böyle. Harbiden hard oynasaydım. Baksana abi hesaba. on üçüncü sezon Royal Pass kıyafeti var. on dört var. Sonra on beş var. Aa Ali sende robot da varmış lan. Robot kıyafet.
Aa, var var, robot da var.
Bu yüklüğünde var galiba. Dur yüklüğünü bir açayım.
Aynen yüklük.
Aynen yüklüğünde varmış. Robota da mı tek attın? Yoksa on K mı bastın?
Yo, buna on K bastım ya. Ama başını alamadım kardeşim.
Harbiden mi?
<laughs> Başı gelmedi aynen.
Ama <laughs> başını alamamışsın. Biraz belli ama bayağı bir denemişsin. on altıncı on yedinci sezon Royal Pass kıyafetleri ve on sekizinci sezon kıyafetimiz var. Aa kuzgunumuz varmış. iki levelmiş bir de üstünde. Aa bu da güzel. Bu da süper süper abi ya. Baksana hesaba. Efsanevi setlerimize geçtik. Efsanevi setlerden ben beğendiklerimi göstereyim ben size tek tek. Bu var.
Sonra dokuzuncu sezondan bu beyaz olan var. Şahsi olarak söylüyorum tabii ki size. Sonra bu var. Kardeşim dokuzuncu sezon güzeldi ya özellikle zaten altı yedi. Sonra bu seti ben çok istiyordum bak. Bu da çok güzel. Bu ee, neydi? M yedi, M yedi yüz altmış ikiyi de mi veriyordu? Galiba onunla veriyordu.
Galiba aynen aynen.
M yedi yüz altmış iki mi M yedi yüz altmış dört mü? M yedi yüz altmış iki de alaka vardı, kafa gitti.
M yedi yüz altmış iki. altmış.
<laughs> M yedi yüz on altı.
Ne oğlum? M yedi yüz altmış iki zaten.
Ee, sonra bakıyorum. Burada <laughs> yedi yüz on altı.
Ya <laughs> M yedi yüz on.
Burada aa, burada bak mükemmel setimiz var. Bak ben bunu da aşırı bir şekilde sevdim. Bak baksana tam çantaya falan uyumlu.
Bu da güzel ya aynen.
Çantaya. Sonra e, kafandaki. Aa bu şey değil mi? Destansı kafandaki.
Aynen o da öyleydi. Ka-
Aa bak bak burada sonra setlerimiz var. Pinokyo setimiz var. Pinokyo setinin sende tamamı da vardı galiba. Onu da aşırı bir şekilde sevmiştim. Burada setlerimiz yine devam ediyor kesinlikle.
Aynen full.
Kasklara geçtik. Kasklarda dokuzuncu sezon ve Royal Pass şeylerini saymayacağım. Hani güzel kasklarımız var. Cidden kullanabilecek kasklar var. Sevdim bak ben çoğunu. Hatta özellikle şu an e, bu pembeyi sevdim. dokuzuncuyu sevdim. Bir de ayrıyeten e, kaçıncı sezon? onuncu sezon güzel yani bana şu an şahsi olarak söylüyorum. Tabii ki sizinki nasıldır, nelerdir yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kafalara geldik. Ali başlıklara biliyorsun ben tek atıyorum. Her zaman ne kıyafet gelirse başına tek atarım.
Anladım abi.
Bu benim orijinal hesabımda dahildir yani. Ali'nin başlıkları e, destansı olarak beş tane var. Bak güzelmiş kardeşim bak. Aa bak ben bende bu vardı. Ben bunu kafamdan çıkarmıyordum bu melek tacını. Sonra boynuz vesaire falan varmış. Pinokyo setinin kafası falan var. Güzel bir şekilde setler de var. Hani güzelmiş Ali hesap yani hesabın <laughs> değerli kardeşim baya. Sana söylüyorum bak.
<chuckles> Daha dur silahlara gelmedik ya.
Eğer yarın bir gün değil mi? Daha dur silahlara gelmedik. Eğer yarın bir gün hesabı satmaya çalışsan güzel bir değeri varmış. Çantalara geldiğimizde ise aa sen Royal Pass'taki şeyi aldın mı üç bin altı yüzlük çantayı?
Hmm.
Desene kaçırır mıyım kardeşim?
Kaçırır mıyım ya?
Tabii abi setlere bakıyorum, setler mükemmel ya. Aa bok ayakkabısı var lan.
Bok ayakkabısını da özellikle aldım.
<laughs> Se- Abi şimdi aa bak kutularımız var. Ali resmen bize özel kutular biriktirmiş. Ali kardeşim cansın.
Onları aç bir anda ya.
Açarız dur bir dakika. Öncelikle bir arabalara falan geçelim.
Tabii tabii aç.
Arabalarda neler var? Ali senin yükseltilebilir araban varmış. Niye de sen kullanmıyorsun?
Aynen var.
Harbiden ya dur.
Slotta kullanmamışım demek.
Harbiden bu slotta kullanmamışsın. Bak iyi ki girmişim slotu. Senin desenini kullanmıştım. Bak bu deseni ben çok sevmiştim bu arabayı ya.
<chuckles>
Harbiden. Ee, sonra bakıyoruz motorlarımız güzel. Güzel mi? Güzel kardeşim. Burada ne yanıp sönüyor ya? Sonra başka ne var? Uaz'da vardı. Pick-up var. Pick-up'ta yok. Sedan'da var. Aa senin deseni yok mu fazla?
Araba desenin.
Ne desene? Motor mu? Ha, araba pek yok da.
Biz bir silah <laughs> silahlara geçtiğimizde konuşalım kardeşim.
İdare eder ya.
Ali'nin buz diyarı beş level mükemmel bir şekilde görebiliyoruz şu an tabii ki de. Ee, sonra burada çakma maskara falan varmış. Güzel ama setler ya. Bunda yükseltilebilir var mı A K'de? Yok. Ee, M on altı da güzel.
A K yok.
M on altının ben bunu çok seviyordum ya. Aşırı bir şekilde ilk geldiğinde çok sevmiştim. O zaman kendi hesabımda R P'yi yüzleyememiştim. O zaman tabii oyuna ilk başladığımız zamanlar beceremiyorduk.
Hımm.
Aa, Scar kaç? Dörtlemişsin Ali.
Aynen Scar'dadır.
Kardeşim bu yakıyorsun bu akşam. <laughs> Bak burada güzel efsanevi Scar desenleri bile varmış.
<chuckles>
Güzel bak, ben beğendim. Groza'yı da dörtlemişsin kardeşim her zamanki gibi. Ali bu akşam akıyor maşallah.
Tabii tabii.
Akıyor bu akşam maşallah.
Burada A U G desenimiz de var. Q B S. Bak Barrel'ı kullanmamışsın.
Q B'si bak.
Bak
Q B'si de kullanmamışım bu arada.
harbiden senin Q B S'in de varmış ki Q B S'i de kullanmamışsın. Bak Barrel'da bir level. Onu sen gidersin yakında beş, beş altı yaparsın ya da dört.
Basarız ya. Bir A V M alalım da.
Onu bir dört. Dur aynen A V M basacaksın değil mi? Şimdi Kar doksan sekizde bak. Adamın Kar doksan sekiz benim hesabı değer ya. Baksana şuna.
<chuckles>
Vallahi M yirmi dörde geçtik. Abi en sevdiğim M yirmi dört varmış sende Ali. Biri dört level.
Harbi mi? Güzel ya o.
Vallahi ben, ben bunu kendi hesabıma çıkarmayı denedim de çıkmadı. Sonra biz üstüne biz sigara yakmıştık. Yani tabii sigara içmiyorum ama yani lafın gelişi.
<chuckles> Aga be.
<laughs> A V M Ali aga be. Yakında burada şeyi göreceğiz galiba. O yeni gelen A V M'yi göreceğiz. Kardeşim bakıyoruz. S K S'yi de almışsın Ali.
Aldım aldım onu aldım.
Oh, bu akşam akıyoruz desene. Sonra Uzin var. U M P'in var.
Hımm.
Birer level ama bunlar önemsiz silah zaten yani. Leveli yüksek olsan olur, olmasan olur. Sen sonuçta keyfine bak yani.
Yani.
Ee, bakıyorum burada tekrardan. Kısa çiftli de bunda bile deseni var lan adamın. <laughs> Bunda bile deseni var. on dört tane tava mı? Vay be.
Tavalarımız bol ya. Tava atmayı severim.
Bu adam bu dokuzuncu sezonda ben bunu aşırı bir şekilde seviyordum ya. Oraklara baksana, adam o kadar zengin ki kullanmayı unutmuş. <laughs> Kardeşim şunları kullanalım ya, ayıp olmasın.
<chuckles>
Tavalara giriyoruz. Aa, bu tava ne kadar güzelmiş lan. Şu an elinde tuttuğun. Tavalar da idare eder ya.
Hımm.
O kadar da fazla şey yok ama bir Ersin Yekin setinin tavası güzel. Bir de o bir iki üç tane tava burada aşırı bir şekilde güzel olanlar var. Pinokyo vesaire falan. Kutulara geçelim mi? Ali bir şu kutuları bir patlatalım değil mi?
Hadi geçelim bir patlat bakayım. Bir buz diyarı çıkar bana ya.
Dur bir atölyeden de göstereyim ben tamamen kesinlikle. Ben niye buradan göstermedim ki? Ne uğraştım ki bir saat? Sendeki diyorum. Scar dört seviye. M yedi yüz altmış iki bir seviye. Groza dört. Uzi. Q B S. M iki yüz kırk dokuzun varmış bir de senin. M iki yüz kırk dokuzun da dört seviye.
Evet o da var.
Hani bir nihaiye getirmemişsin. O da gerek yok yani. Bence gerek yok.
Yani.
Baksın yeah.
Baksana M yirmi dördü dörtlemişsin. Sonra U M P bir de M dört beş olmuş. Biz bir efsane kutularımıza geçelim.
Hadi bakalım.
Ali şimdi kardeşim önce buradan bir şansımızı eritelim değil mi?
Hımm. Hadi ya bir buz diyarı çıkardın bana bence ya.
Buradan, buradan Ali Buziyar mı çıkıyor? <laughs>
<chuckles> Ya buradan değil diğerinden bahsediyorum. Klasikten.
Ee, bundan sana bu çantayı çıkarayım mı kardeşim? Bak tek atıyorum.
O çanta da güzel olur bak. O çantayı da seviyorum. Alamadım bir türlü.
Bak izliyor musun Ali? Tek geliyor kardeşim. Uçak geliyor bak, Ali geliyor.
Aynen. Hadi bakalım.
Bak geliyor kardeşim.
Geldi şu an hadi. Ver onu.
Oğlum sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan. Oğlum ağzınızı yırtarım lan. Sakin olun lan.
Hadi. Yok.
Aha aldın kardeşim. Biz ne zaman seninle kutu beraber açtıysak her zaman baş çıkıyor.
<chuckles>
Bak şaşırmıyorum ben zaten.
Ferit biz kutu açmayalım kardeşim bence boş ver.
Ee, Vallahi bak biz ne zaman seninle kutu açtı.
Bu ne?
<laughs> Lan
Bıyık verdi bıyık.
bari efsane olarak insan süreli verir. Ayıptır, günahtır ya. P U B G Mobile böyle de böyle ölmem füze at.
Bu nedir ya?
Şöyle bir geç yapalım ya şunu. Bak Ali tek atacağım izle.
Tabii tabii.
Oo dur geç kapatalım da. Hı. Ali bak geldik burada yüzde yüz kırk yapmışız. Bak şu an ben bu çantayı alıyorum. Sen de bana bir teşekkür ediyorsun, tamam mı? Bu çanta gelmezse bu çanta geliyor.
Ha, aynen kardeşim. Bence ta bence tava gelecek.
Sana bir şey diyeyim mi? Bıyık gelecek.
Yok aynen bıyık gelecek bu arada biliyor musun?
<laughs> Bıyık gelecek, bir şey diyeyim mi?
Ben de <chuckles> ben de hissediyorum.
Bak <laughs> bak açıyorum.
Bıyık geliyor Ferit.
Açıyorum.
Aynen.
Açtım.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
A, iyi.
Oğlum bıyık gelse bile razıydım anasını satayım.
<chuckles> Vallahi.
Naruto'nun şeyi geldi, kıyafeti geldi. Ee, şimdi kaç tane bizim prim şeyimiz var? on iki tane varmış. iki tane tekli atıyorum kardeşim, tamam mı? Ondan sonra sana buz diyarını alıyoruz gidiyoruz.
Yapış bakalım.
Bak bu bir. Bak bu da iki.
Hadi ya.
Ali hazır mısın? Buz diyarı geliyor.
Hazırım.
Bak buz diyarını çıkarıyorum. Sonra ee, buradan başlığa yazıyorum buz diyarı çıkardım diye.
<chuckles>
yüz bin izlenme hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Hadi bakalım yapış.
Haydi bismillah.
Gelmedi ya gelmedi bize. Bizim şansımız yok.
<laughs>
Ferit kapat kapat kaydı kapat. <chuckles> Bu ne? Kapat Allah'ın belanı. Battık am. <chuckles>
Ali.
Ay.
Ali kardeşim.
Bu ne oğlum?
Ee, burayı şimdi editör şimdi burayı buz diyarıyla fullleyecek Ali, tamam mı?
Moruk bize bot verdi. <chuckles> Şaka mı ya?
Aldık kardeşim buz diyarını, daha ne istiyorsun? <laughs> P U B G Mobile ne yaptı? P U B G Mobile battık. Aa biz emojileri göstermedik bari, gelmişken emojileri gösterelim.
He.
Ay güzeldi oğlum kutu açılım. Ben beğendim, ben gayet beğendim.
Ben çok beğendim ya.
Bak bu böyle setimiz varmış. Bu, bu medium'un değil mi seti? Aynısın. Çan dansı.
Evet.
Bu ne? Zırh X'inmiş. Sonra bu ıslık çağırıyor.
Please, join me.
Bu kıvırıyor. Aa ben bunu biliyorum biliyorum bunu geç.
Make this more awkward.
Hmm.
Bu tekme atıyor. Ha bunlar bilinir şeyler ya. Bu ne lan? Bu ne yaptı lan? Kalp mi yaptı? Kalbe benzemiyor.
Kalp. Benziyor ya.
Ne P U B G Mobile işte, ne bekliyorsun ki? Aa bak bu dokuzuncu sezon ya. Ben bunu seviyorum. Bunun özentisini ayrı bu sezonda vermişler bak. Bu, bu var. Ha bu şey fake çiçek değil mi lan bu? TikTok'ta çok görüyorum. Ali sende var mı lan şey bu?
Ne?
Eee Vigi Vigu dansı mı neydi onun adı?
Ne dansı?
Bak bu işte bak şey ya neydi adı? Eski dansı.
O ne ya?
Yok mu kardeşim sürümcü dansı?
Sürümcü dansı. Bul bakayım çıkar belki.
Yok bulamadım.
Ben bile hatırlamıyorum ne var ne yok.
Sürümcü dansı yok kardeşim. Yok kardeşim. Neyse. Arkadaşlar yüklüklerimizi de gösterelim. Göster son kez. Ee, yüklüklerimiz de böyle. Bu niye burada bunu giymiş ben bilmiyorum şahsen ama. <laughs> Hadi yüklüklerimiz de böyle. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.